Lakshmi'nin akıbetini öğrenmeye çalışırken şok edici bir haber daha aldık. Kolluk kuvvetlerinden aldığımız bilgiye göre Rishi Lakshmi diye seslenip uçurumdan atladı. Rishi Oberoi'nin hayatını neden riske attığını hepimiz merak ediyoruz. Kurtarma ekibi şu anda Rishi Oberoi'yi arıyor ve Bay Dayasagar'da çalışmaları izliyor. Lakshmi cesareti ve zekasıyla şehrimizi kurtarmayı başardı ama kendisi hayatta mı? Peki Rishi Oberoi ile ilgili son durum nedir? Bu sorular canınızı sıkıyor olabilir ama artık şehrimiz güvende olduğu için en azından bunun için mutluyuz. Bildiğiniz gibi teröristlerin başı öldürüldü. Diğer teröristler tutuklandı. Ancak Rishi ve Lakshmi'nin durumunun ne olduğunu bilmediğimiz için çok gerginiz. Rishi'nin ve Lakshmi'nin nerede olduğunu, gerçekten yaşayıp yaşamadıklarını bilemiyoruz.
Ne? E, ne? Rishi, Rishi uçurumdan mı atladı? Lakshmi yüzünden intihar mı etti? Öldü mü?
Hayır.
O, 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 o öldü mü?
Hayır, hayır Malişka. Lütfen.
Bu olamaz, bu doğru olamaz.
Duymadınız mı?
Malişka!
Rishi uçurumdan atlamış. Hayır, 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 hayır. Rishi'ye bir şey olmayacak. Hayır, onu kurtaracağım. Ona gidiyorum.
Malişka!
Gideceğim.
Malişka! Malişka dur, nereye gidiyorsun
Malişka dur. Malişka!
Gideceğim.
Malişka? Kendine hakim ol. Ah tanrım, Rishi neden uçurumdan atladı? Şimdi kızıma ne olacak?
Lütfen teyze sakin ol. Böyle şeyler söyleme, hiçbir şey olmayacak. Herkes Rishi'yi arıyor. Malişka lütfen sen de sakin ol. Haberlere bakın. Polis Rishi'yi arıyor. O iyi olacak. Onu bulacaklar, inan.
Her şey düzelecek. Hem Ayuş da orada. Hiçbir şey olmayacak. Lütfen olumsuz düşünmeyin.
Daha önce sadece Lakshmi için dua ediyorduk. Şimdi Rishi için de dua ediyoruz. Umarım Yüce Tanrı onlar için ettiğimiz duaları kabul eder. İkisinin de hayatta olmasını umuyoruz.
Amca lütfen Rishi'ye gitmek istiyorum.
Malişka lütfen lütfen sakin ol. Rishi'ye hiçbir şey olmayacak. Lütfen Malişka, lütfen lütfen.
Yapma lütfen Malişka. Nereye gideceksin? Nasıl gideceksin?
Lütfen Malişka sakin ol.
Dur Malişka, orada ne yapacaksın?
Orada ne yapacağımı bilmiyorum. Rishi'ye gideceğim. Onun için uçurumdan atlayacağım. Hayatıma son vereceğim.
Malişka delirdin mi sen?
<laughs> Evet istiyorum.
Rishi için gerçekten ölmek mi istiyorsun?
Onun için atlayacağım. Evet çıldırdım. Rishi olmadan zaten yaşayamam.
Tanrım ben ne yapacağım?
Lütfen Malişka.
Ne dediklerini duymadınız mı? Haberleri duymadınız mı? Onu bulamıyorlar. Nerede olduğunu bilmiyorlar. Kimse Rishi'yi umursamıyor. Ama o benim aşkım. O benim hayatımın aşkı.
Malişka.
Onu kurtaracağım. Bırakın. Ona gideceğim.
Malişka sakin ol.
Lütfen bırakın beni.
Malişka.
Lütfen.
Peki Malişka, oraya gideceğiz. Oraya iki kez gitmeyi denedik. Önce sokağa çıkma yasağı vardı. Sonra bomba tehlikesinden gidemedik. Ama bu sefer gideceğiz.
Evet baba.
<laughs> Lütfen amca.
Sonya, Ahana, burada kal.
Haber gelirse mutlaka arayın. Hadi gidelim.
Evet Virendra, haklısın oğlum.
Evet Virendra, oraya gitmeliyiz. Nilam orada yapayalnız. Ona da destek olmalıyız. Malişka, Rishi'yi mutlaka bulacağız.
Lakshmi'yi de bulacağız.
Bani, Bani, Bani lütfen ağlama. Ağlamak hiçbir şey değiştirmez canım. Duydun mu? Duydun mu beni?
Ba Bani, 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 her şey yoluna girecek, merak etme.
Bani.
Kimse zarar görmeyecek. Rishi ve Lakshmi iyi olacak.
Rishi!
Yenge, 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 dur, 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 dur.
Ha, teyze, teyze lütfen, lütfen
Lütfen,
Rishi orada.
durun. Tamam,
tamam, tamam.
Oğlum.
Yenge dur, tamam.
iyi olacak, tamam.
Aman tanrım Rishi.
Tamam, yenge sakin ol. Bak hiçbir şey olmadı. Onu mutlaka bulacağız, tamam mı? Merak etme.
O iyi olacak teyze.
Burada herkes seferber oldu yenge. Tüm ekipler aşağıda Rishi abiyi arıyorlar. Ona ona hiçbir şey olmayacak. Onu yakında bulacağız. Korkma, tamam mı? Vikrant lütfen ona göz kulak ol.
Teyze lütfen güçlü olun, yoksa hasta olacaksınız.
Bırakın gideyim efendim.
Orada dur bakalım. Bu çok tehlikeli. Eğitimli polislerden oluşan bir ekibimiz var. Onları bulacaklar.
Tehlikeli olduğunu biliyorum efendim. Eğitimli polislerinize oraya gitmeme izin verin. Abim ve yengem aşağıda. Bırakın beni lütfen.
Lütfen anlamaya çalış.
Efendim siz beni anlamaya çalışın. Yakınınız uçurumdan aşağı düşse siz sakin kalır mıydınız? Tek düşüncem onların hayatını kurtarmak. Sadece bunu düşünüyorum. Aklıma gelen başka hiçbir şey yok efendim. Lütfen inmeme izin verin. Lütfen efendim, lütfen.
Sakin olun, sakin olun.
Lütfen efendim.
Seni anlıyorum ama bu riski almana izin veremem. Uzman oldukları için onları buraya çağırdık. O halde bırakın işlerini yapsınlar. Hı? Lütfen kendine gel.
Kolluk kuvvetleri hala Rishi ve Lakshmi Oberoi'yi arıyor ama onları henüz bulmuş değil. Ve hala Rishi Oberoi'nin neden uçurumdan atladığını anlamış değiliz. Lakshmi için neden uçurumdan atladı? Ve Rishi'nin annesi Nilam Oberoi da burada. Yakınları onu teselli etmekte zorlanıyor. Biz de çok üzgünüz ve en iyi dileklerimiz Oberoi ailesiyle.
Teyze lütfen güçlü olun, yoksa hasta olacaksınız. Polis onları arıyor. Hem Rishi hem de Lakshmi yakında burada olacak.
O kızın adını ağzına alma. Bunun sorumlusu o. Rishi oğlum.
Anne.
Yenge lütfen umudunu kaybetme. Bunun hiçbir faydası yok. Kendim gidip baktım. Sayısız insan aşağıda Rishi abimi arıyor. Lütfen.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Ben sadece oğlumu istiyorum Ayuş. Lütfen Rishi'yi, Rishi'yi bana getirin.
Tamam yenge. Tamam, tamam.
Oğlumu bana getirin. Burada durarak onu nasıl bulacaksın? Git bul onu. Ah, aman tanrım.
Anne, siz neden geldiniz?
Ha ben e, onu buraya ben getirdim. Çok endişelendik. Söyle Vikrant, e, Lakshmi nerede? Bir gelişme var mı?
Hayır, ondan henüz haber yok.
Merak etme. Tanrı'nın yardımıyla her şey yoluna girecek. Lakshmi harika bir kız. Onu yakında bulacağız.
Lakshmi harika bir kız. Ama Nilam teyze öyle düşünmüyor.
Öyle düşünmüyor mu? Sana ne dedi?
Bana her şeyin sorumlusunun Lakshmi olduğunu söyledi.
Lakshmi yüzünden mi dedi?
Şimdi herkes gergin. Oğlunu bulamıyor. Lakshmi binayı bombayla terk etmişti. Burada birçok şey oldu. Nilam'ı yanlış anlamış olmalısın. Lütfen böyle düşünme. Her şey yoluna girecek, tamam mı? Heh?
Bani?
Merhaba Ayuş.
Bani, Bani neden buraya geldiniz?
Ne yapacaktık Ayuş? Evde kalmak istemedik. Orada nefes alamıyordum.
A Ayuş, eniştemi buldular mı?
E, peki ya Lakshmi?
Henüz ikisini de bulamadılar. Hala, hala arıyorlar.
Tanrım, umarım ikisi de güvende ve sağlıklıdır.
Peki Şalı ablam, Şalı ablam nerede? Ablam nerede? Şalı abla, ablam nerede? Yenge.
Söyle Şalı.
Ablamla birlikteydin öyle değil mi? Neden ona bakmadın? Ablamı görmek istiyorum. Nerede? Ablam nerede? Söyle.
Şş, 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 sakin ol, sakin ol.
Nerede o? Neden ona bakmadın?
Şş.
Neden bakmadın ona abla?
Tamam canım. Lakshmi nerede Ayuş?
Lakshmi nerede acaba? Haberlere bakarsam belki bir şeyler öğrenebilirim.
Daha Lakshmi'ye olanları unutmadan şok edici bir haber daha aldık. Rishi Oberoi'nin nerede olduğunu da bilemiyoruz. Rishi Lakshmi'ye seslenerek uçurumdan atladı. Rishi Oberoi'nin kendi hayatını neden riske attığını hepimiz merak ediyoruz. Rishi hala bulunamadı.
Sonunda Rishi doğru bir şey yaptı. Uçurumdan atladı. O salak bunu daha önce yapmalıydı. Uzun zaman önce ölmüş olmalıydı. Umarım kurtulamaz. Onun yüzünden Lakshmi ile evlenemedim. Peki ya Lakshmi ölürse? <laughs> Böyle şeyler söyleme Balvinder. Böyle bir şey olmayacak. Lakshmi hayatta olmalı. Onun benimle olması kaderinde var. İyiliğim için hayatta kalmalı. Lakshmi ile birlikte uzun bir hayat yaşayacağız. Bu kaderimiz. Umarım Rishi ölmüştür. Tanrım, her şeyin bir nedeni var. Bunu biliyorum. O geri dönecek. Ve benimle evlenecek.
Ah. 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 La. Ah. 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 Lakshmi. Lakshmi. Sana geliyorum Lakshmi. Sana geliyorum. Sana geliyorum.
Rishi! Rishi! Ayuş! Ayuş! Rishi nerede? Rishi nerede? Buraya onu kurtarmak için geldin değil mi? Rishi nerede?
Malişka, Malişka sakin ol lütfen. Malişka lütfen sakin ol. Bak Rishi ve Lakshmi oradalar. Onları arıyorlar, tamam mı? Merak etme.
Merak etme mi? Merak etme öyle mi? Rishi'yi hiçbir yerde bulamıyoruz ve sen benden endişelenmememi istiyorsun. Sakin olmamı nasıl beklersin? <laughs> Rishi nerede? <laughs> Nerede Rishi? <laughs>
Bak Malişka, onu bulacağız. Ona hiçbir şey olmayacak.
Rishi nerede?
Nilam, iyi misin?
Nasıl olabilirim?
Nerede?
İyi değilim. Rishi, Rishi hiçbir yerde yok. Lütfen, lütfen Rishi'yi bana getir. Rishi'yi bana getir. O zaman iyi olacağım. Rishi'yi bana getir lütfen.
Tamam, tamam lütfen.
Daha Rishi'yi bulamadılar mı? Ah yüce Tanrım.
Anne, onu arıyorlar. Lütfen güçlü olalım. Yüce Tanrı'ya güvenin. Onu yakında bulacağız. Rishi ve Lakshmi'yi bulacağız. Tamam mı?
Gördüğünüz gibi bir kurtarma ekibi uçurumdan aşağı iniyor. Ekipler Lakshmi ve Rishi'yi bulmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Cesur Lakshmi tüm şehrimizi kurtararak örnek oluşturdu. Peki Rishi Oberoi Lakshmi'yi bulmak için uçurumdan mı atladı? Yoksa Rishi bunu başka bir nedenden dolayı mı yaptı? Dualarımız onlarla. Onların iyiliği için Yüce Tanrı'ya dua ediyoruz.
Ni Nilam teyze! Nilam teyze! Nilam teyze! Rishi nerede? Rishi nerede teyze? Lütfen onlardan bir an önce bulmalarını isteyin. Lütfen, lütfen.
Ben de aynını söylüyorum Malişka ama kimse beni dinlemiyor. Rishi hiçbir yerde bulunamadı. Bugün oğlumun başına bir şey gelirse Lakshmi'yi bağışlamayacağım.
Lakshmi, Lakshmi, La, La, Lakshmi, Lakshmi uyan, uyan lütfen Lakshmi, gözlerini aç lütfen. Bak ben buradayım işte. Burada senin senin yanındayım. Sana bir şey olmayacak. Ben yanındayım. Sen beni çağırıyordun değil mi Lakshmi? Adımı haykırıyordun. Artık burada, burada senin yanındayım. Lütfen Lakshmi, gö- gözlerini aç. Bir kez olsun aç lütfen Lakshmi. Lütfen benim benim hatırım için gözlerini bir kez aç. Lütfen. Gözlerini aç. Aşkım uğruna. Lütfen Lakshmi. Lakshmi. Lakshmi lütfen bir kere olsun gözlerini aç lütfen lütfen. Lakshmi lütfen gözlerini aç. Lütfen Tanrım. Lütfen sana bir şey olmayacak. İzin vermeyeceğim buna.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.